Günümüzde gençler yoğun sınav temposu, spor aktiviteleri ve uzun saatler bilgisayar başında kalma gibi nedenlerle enerjilerini arttırmak için sıkça enerji içeceklerine yöneliyor. Ancak uzmanlar bu içeceklerin sağlığımız üzerindeki ciddi etkilerine karşı uyarıyor. Enerji içecekleri kola gibi gazlı içeceklere kıyasla çok daha yüksek miktarda kafein içerir. Bu da kalp atış hızını arttırarak ritim bozukluklarına, dolaşım problemlerine ve hatta kalp krizine neden olabilir. Özellikle ailesinde kalp rahatsızlığı olan gençler için bu içecekler ciddi bir risk taşıyor. Enerji içecekleri spor yaparken veya stres altındayken tüketildiğinde aniden ortaya çıkabilecek kalp krizine yol açabilir. Uzmanlar çarpıntı şikayeti olan, yüksek tansiyonu bulunan veya damar hastalıkları riski taşıyan gençlerin bu içeceklerden uzak durması gerektiğini söylüyor. Peki enerjimizi sağlıklı bir şekilde nasıl koruyabiliriz? Cevap aslında çok basit. Dengeli beslenme ve düzenli uyku. Taze meyve suları, sağlıklı atıştırmalıklar ve besin değeri yüksek bir kahvaltı ihtiyacınız olan enerjiyi sağlar ve vücudunuzu yormaz. Unutmayın, enerji içecekleri kısa vadede sizi dinç hissettirse de uzun vadede sağlığınıza zarar verebilir. Aileler çocuklarının uyku düzenine ve beslenme alışkanlıklarına dikkat etmeli, onları doğal enerji kaynaklarına yönlendirmeli. Siz de bu bilgileri sevdiklerinizle paylaşarak daha bilinçli bir toplum oluşturmasına katkıda bulunun.